Selamünaleyküm hanımlar. Çok güzel bir modelle karşınızdayım. Böyle modelimi çıkardım iki tane. Şimdi üçüncü modeli beraber yapacağız hanımlar. Şöyle alalım. Şöyle modelim çok güzel. Çok güzel oldu. Şöyle yazmam hanımlar. Naz. Evet, şimdi üçüncü motifimizi beraber yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arasında 26 tane zürafa yapmamız gerekiyor. Şu ara kısmı. 2, 4, 6, 8, 10, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Evet, 26 tane yapmışım ben hanımlar. Şimdi şu küçük küçük bir tepecik var şu çiçeklerin altında. Şimdi onu göstereceğim. 1, 2, 3. 3 tane zürafa. Evet, 3 zürafadan yapacağız. Şöyle. Üçüncü zürafama batıyorum. Küçük tepeciye yapmak için. Şöyle tekrar dönüyorum. Şöyle 2, tekrar karşıya geçtim. Şöyle bir yuva hazırlıyoruz. Motiflerimi, çiçeklerimi yapmak için şöyle. Şöyle hanımlar. Sonra şuralara batarak aşağı iniyoruz. Kenarlarına şöyle. Evet, şimdi zürafa yapalım. Evet, zürafa birkaç tane yapayım.
Evet, şimdi mürdüm rengi ipimi alıyorum hanımlar. İpimi takıyorum. Şimdi şu yaprağımızı yapacağım. Şu mürdüm rengine. Şu tepenin üstündeki hazırladığım yuvaya düğüm atıyorum. Şöyle küçük minicik böyle pır pır yapıyorum. 3 tane. 1. Evet hanımlar, ipim şey oldu, dolaştı, şey oldu. Onu hallettim. Şöyle 3 tane küçük pırpır yaptım. Şimdi şöyle karşı pırpırıma ipimi atlatıyorum. İlk baştaki pırpırımın içine de batıyorum. Çünkü çoğaltmam gerekiyor. Çoğaltmalı, azaltmalı. Şöyle ilk başta çoğaltacağım, sonra azaltarak yapacağım yaprağımı. 3. Tekrar ipimi karşıya geçirdim şöyle. Tekrar baştaki pırpırımın içine batıyorum. Şöyle. En son battığım yere tekrar bir daha batıyorum çoğaltmak için. Tekrar ipimi karşıya geçiriyorum. Tekrar baştakinin içine batıyorum. Sadece kenarlardan çoğaltıyoruz. Şöyle kenardaki battığım yere tekrar bir daha iki tane batıyorum.
Evet hanımlar, 3 tane pırpır yaptım küçük. 5 olana kadar çoğalttım. Şimdi tekrar karşıya ipimi atlatıyorum. Geçiyorum. Artık çoğaltmadan yapıyorum hanımlar. Şimdi eksiltiyoruz. Şimdi 4 oldu. Tekrar karşıya geçiriyorum ipimi. 3 oldu. Tekrar karşıya geçiyorum. Şöyle hanımlar. Evet, yaprağım şimdi bitmek üzere. Son bir zürafam, pardon zürafam mı işte sık pırpır mı ne deniyorsa bilmiyorum onu. İsimleri çok bilmiyorum. Evet, şöyle tamamladım yaprağımı. Şimdi hanımlar şu kiremit rengim, şu kahverengi tonlar, işte kiremit rengine benzeyen rengim. Evet hanımlar, şimdi şu rengimi de göstereyim. Aynı yine şöyle düğümümü atıyorum. Diğer yaprağımla yaptığım yuvanın içine şöyle düğümümü atıyorum. 3 tane minicik şöyle pırpır yapıyorum. Çok küçük. 2, 3.
Tekrar ipimi karşıya geçiriyorum. İlk ipimi ilk battığım yere bir daha tekrar şöyle batıyorum çoğaltmak için. Şu yaprağımdaki yaptığım işlemin aynısını burada da yapıyorum ama daha iyi anlaşılsın diye bir daha göstereyim. İnşallah anlatabiliyorumdur. Şöyle son battığım pırpırımın içine de tekrar bir daha batıyorum. Çoğaltıyoruz. Karşıya geçiyorum. Şöyle içine batıyorum. Pırpırımı yaparak bu tarafa doğru geliyorum. Şöyle son pırpırıma da batıyorum. Şöyle karşıya ipimi atlatıyorum. Zaten hep aynı işlem. 5 olana kadar sayımız 3'ten 5 olana kadar çoğaltıyoruz. 5'ten sonra azaltıyoruz. Evet hanımlar, şimdi 5 oldu. Şimdi eksiltiyoruz artık. Baştakini, şu baştakinin içine batmıyorum. Hemen yanındakini eksiltmek için. Bu yaprağımı tamamladıktan sonra diğer yaprağımı ben videom fazla uzamasın diye kamera arkasında yapacağım. Zaten iki yaprağımı göstermiş oldum.
Evet, 2 oldu. 2'ye kadar düşürdük. Karşıya geçiyorum. Ve 1 oldu hanımlar ve bitti yaprağım. Şöyle ipimi keseyim. Evet hanımlar, şimdi böyle yapmış oldum. Şu diğer yaprağımı da yapıp tekrar döneyim size. Evet hanımlar, şöyle ben yapraklarımı yaptım. Şimdi şu yeşillerimi yapacağım. Şu küçük yeşil yapraklarımı yapacağım sizle beraber. Size göstermek amaçlı. Şu 3'ten 5'e kadar çoğalttım ya hanımlar. Şu 5'teki çoğaltma yerimden şöyle düğüm atıyorum. Çoğaltmamı bitirdiğim yerden şöyle düğüm atıyorum. Diğer yaprağımın çoğaltma yerine kadar şöyle bir tane o tarafa geçiyorum. Tekrar karşıya geçip içine batıp karşıya geçiyorum. Şunları yapacağım, şu küçük yeşilleri. 3 tane pırpır yapıyorum. Bu yapraklarımın küçükleri. 2, 3, şöyle karşı pırpırıma geçiyorum. Bunda çoğaltma yok. Çoğaltma yapmıyoruz. 3, 2, 1 bitiyor. 2, karşıya geçeyim. Şöyle bitiriyoruz. Şöyle hanımlar, şöyle keseyim hemen ipimi.
Evet, şimdi bu tarafa da şu tarafa da yapalım aynı işlemi. Şöyle şu çoğaltma yaptığım yerden, çoğaltmayı tam bitirdiğim yerden, eksiltmeye başladığım yerden batıyorum hanımlar. Bu yaprağımın da aynı çoğaltmayı bitirdiğim yerden şöyle battık. Şimdi tekrar içine dönüyorum. Batıyorum. 3 tane pırpır yapıyorum. Yine aynısını buraya da yapacağız. Evet hanımlar, 3 tane yaptım pırpırımı şimdi. Karşı pırpırıma batıyorum. Bunda az önce de söyledim ya, çoğaltma yapmıyoruz. 2 1 diye bitiriyoruz. Kolay ve gösterişli bir model. Şöyle hanımlar, şimdi şurayı yapacağım. Şu pırpırları hanımlar, şu ortasına. Evet, şöyle düğüm atıyorum. 4 tane pırpır yapıyorum. Şöyle hanımlar. 1 2 3 4 Evet.
Evet hanımlar, şimdi çiçeğimi bitirdim. Şu yeşilden aynısı arasına yaptığım ama ben yine de size bir tane göstermek istiyorum. Şurada bir tane yerini bıraktım. Onu da bir göstereyim. Şöyle 3 tane zürafa atlıyoruz. Aralarına 3 zürafa bırakıyorum. Şöyle 3 zürafa, şöyle zürafamın içine batıyorum. İpim küçük kaldı biraz. 3 tane pırpır yapıyorum. Şöyle. Yine burada da çoğaltma yapmıyoruz. Ben böyle hani şu uçlarıyla arası da uygun olsun diye ben değişiklik yaptım. İlla ki hani bir yerde gördüğümüz modelin aynısını yapmamız gerekmiyor. Sevmediğimiz, hoşuma gitmeyen yerlerini değiştirebiliriz. Ben öyle yapıyorum. Evet. Bitti. Evet hanımlar, şimdi modelimi bitirdim. Umarım beğenirsiniz. İnşallah anlaşılır bir video olmuştur. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Videomu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyorum.